Tekrardan merhabalar. Zor zamanlarda biz başını kuma gömenlerden asla olmadık. Bilmeyenlere öğrettik. Biliyorum, senden iyi biliyorum, daha iyi anlıyorum diyenler biraz zor öğreniyor. Dolayısıyla arkadaşlar, Birleşik Devletler'den gelen tarım dışı istihdam verisinden önce de pozisyon almalıydınız. Benim amacım hiç kimseyle kavga etmek, hiç kimseyle fikir yarışı, bilmem ne yarışı yapmak değil. Ekonomiye biraz makro bakarsanız, yani gözünüzle gördüğünüz ufkun ne kadar gerçek olduğunun farkındasınız. Sahilde görmüş olduğunuz ufka gittiğinizde gene yeni bir ufuk açılıyor. Bu kadar basit. Yani arkadaşlar gözünüzü seveyim. Bakın, Amerikan borsalarından tutun, Avrupa borsalarından tutun, göstergeler, gelen verileri de tersten okuyun. on beş gün önce neydi, üç gün önce neydi, bugün neydi? İnsanoğlu ağzı laf yapana kanar. Dedik ya, ekonominin temeli sosyoloji. Şimdi ons altında bundan takribi yirmi gün kadar önce iki bin dört yüz seksen üç dolar hareketi oldu. Ardından görmüş olduğu tepe rakamın hemen ardından hızlı bir şekilde şelale poz verdi. doksan iki dolar kadar aşağı indi. Yetmedi. iki bin üç yüz dolar seviyelerine doğru hızla ilerlerken iki bin üç yüz altmışta fren yaptı. Ve bugün videomuzda aynı rakamı telaffuz ettik. Ons altın iki bin üç yüz altmış dolar seviyesinin altında başka bir rakam kuvvetle muhtemel görmeyecek. Dolayısıyla gram altın fiyatları fiziki piyasalarda iki bin sekiz yüz elli iki bin sekiz yüz altmış seviyelerinden iki bin beş yüz kırk seviyelerine kadar geri çekildi. Dolayısıyla altında trade'i anlatmıyoruz. Doğru an ve zamanı anlatıyoruz. Toparlayacak olursak gayet medeni bir şekilde ses tonumu yükseltmeden, <laughs> belki de bazıları öyle seviyor, kafalarına öyle giriyor. Ama olsun, herkese şu anda sade bir Türkçeyle düzgün bir şekilde anlatacağım. Ee, gram altında iki bin beş yüz kırk seviyesi, dolar kuru otuz üç liraya sabitlenmişken ons altın iki bin dört yüz seksen üç dolardan hızlı bir şekilde iki bin üç yüz yetmiş dolara değdiğinde alarm videosu yaptık. iki bin üç yüz altmış doların aşağısında dakikalık bile tutunamadan tekrar yukarı gitti. Şu an itibariyle küreselde yaşanan olayın e, farkına varamayan, hala abondene içinde olan, ne anlatacağını şaşıran YouTuber'lara ve onların izinden gidenlere tek bir şey söylüyorum. Scherrer deneyindeki ölü kedi zıplaması borsalarda denendi. Bilançolar bu kadar iyi gelirken Fed'in de faiz indirimi ihtimalini Eylül ayındaki, gene şimdi sinirlenmeden söyleyelim, bizi tefe koyanlar, biz dedik bunlar en az iki faiz indirecek. Şu anda piyasa üç faiz indirimini fiyatlıyor. Siz hala uyuyun. Peki faizler indiğinde ne olacak? Tüm piyasalar çökecek. Hatırlayın. Resesyon eşittir küresel e, depresyon, iktisadi tufan. Şimdi göz ucuyla ons altının fiyatlarına bakın. iki bin dört yüz doların üstünde. Dolarda da ufak ufak kıpırdanmalar var. Tabii ki biz de yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama işte yolculuk böyle başlar. Dolar hep otuz üç lirada, otuz üç lira altında kalacak diye bir şey var mı? Alın size bir medeniyet örneği. Görüyoruz çünkü, biliyoruz. Bilmeyenlere öğretiyoruz. Dolar T L'de otuz üç lira yirmi beş kuruş teknik olarak altta kuvvetli bir destek. Üstünde kaldığı sürece yolculuk yukarı. Hayır. üç gün önce ne dedik? İyi hatırlayın. Bende etiket yok. Fon yok. Arkadan bir şey çıkmıyor. Bak boş duvar. Ama gerçekleri hem anlatıyoruz hem öğretiyoruz. Bilmeyenlere de öğreteceğiz. Ne oldu hocam? Size üç gün önce dolar T L'de bir daha otuz üç T L rakamı, geçen haftaki kapanış otuz iki lira doksan dört kuruş seviyesi sondu. Bundan sonra yön yukarı. otuz üç liradan altında bir rakam beklemeyin dediğimizde bir Amerikan doları otuz üç sıfır yedi seviyelerindeydi. Bazen takip şart olur. Gece yarıları uzak doğu piyasaları açılmadan dolar kurunun her gece ansızın otuz üç seksen yedi olan yukarıdaki kuvvetli direnç seviyesinin üstüne kaç defa attı farkında mısınız? Biliyor musunuz? Takip ediyor musunuz?
Her kur şokunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası veya dolaylı yoldan işte kamu bankalarının ne kadar dolar sattığını biliyor musunuz? Hiçbirimiz bilmiyoruz. Biz tahmin ediyoruz, resmi rakamlarda çıkıyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri altı milyar dolar aşağıda diye, geriledi diye üç gün önce etiket yaptık. Millet verilere bakıp konuşur. Biz beş nokta dokuz milyar dolar açıklanmış, altı milyar demişiz. İşte bilmek budur. Öngörü budur. Duru görü budur. Tahmin budur. Ve diyorum ki tüm dünya genelinde yaşanan ağır depresif resesyona bağlı olarak aylar önceden aşağı yönlü şelale poz veren Amerikan borsalarında gerçekleri birçok arkadaşımız göremedi. Göremedi. Fakat dünya ne kadar küçük bir köy değil mi? Sizin borsanızda <laughs> yabancı sayısı neredeyse hiç yok denecek kadar azken, Birleşik Devletler'de tahvil faizleri bundan bir hafta öncesine kadar dört elli dört altmışlardayken, Japonya Merkez Bankası negatifte faiz arttırmışken, sizin içeride hiçbir tane yatırımcınız yabancı neredeyse yokken borsanızda nasıl ayak uyduruyor? Yani paranın, sermayenin dini, dili, ırkı yok kardeş. İşte ben küresel piyasaları güzel okumuyormuşum. Böyle biraz sol tandanstaymışım. Farklı bir hayat görüşüm varmış. Önemli değil. Biz hep gerçekleri anlattığımıza inandık. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri hızla aşağı düşüyor. Yabancı yönde yapılan, yazılan raporların benim için hiçbir geçerliliği yok. Kimse e, para kazandığı yeri kötülemesin. Bank of America'sından tutun Larry Lynch'ine kadar. Hiç önemli değil. Dolar T L bu yıl otuz yedide kapatırsa öpüp başına koysunlar. Çok daha yukarısı var, aşağısı yok. Yaz da bitti. Şunun şurasında on beş gün kaldı. Doların desteği ile küresel anlamda yaşanacak büyük işsizlik tufanının ayak sesleri değil gerçekleri yaklaşırken Birleşik Devletler'den gelen tarım dışı istihdam verisine bakıp altını, doları, içeriği, dışarıyı yorumlarsan gene yanarsın kardeşim, ben bunu söylüyorum. Pozisyonunuzu önceden alacaksınız. Akım nereyse oraya koşmayacaksınız.
Onlar Hanya'ya gidiyorsa siz Konya'ya gideceksiniz. Küresel anlamda yaşanan tüm savaş, ayak sesleri, Asya Pasifik vesairesi bir önceki videomda söyledim. Bilmeyenlere gene söyleyelim kardeşim. Çin'den en fazla ürün alan ülke Amerika. Amerika ağır ve derin bir resesyonda. Dünyanın en değerli motor yağlarının üretildiği nicelikli ve nitelikli Venezuela'nın üstündeki oyunlar bitmez. Yeraltı zenginlikleri, yerüstü zenginlikleri ne olursa olsun kapitalizm ağır ve vahşi bir şeydir. Ve tüm dünyada soft kapital vardır, hard kapital vardır. Türkiye Cumhuriyeti de ağır bir kapitalizm ülkesidir. Burası küçük Amerika'dır. Birleşik Devletler'de büyük Türkiye'dir. Öğreteceğiz. Ons tarafında iki bin dört yüz dolar ve üstündeki seviyeler devam ediyor. Artış oranı düşük ama emin adımlarla ons, ons gümüşte de sıkıntı yok bana göre. Ama borsalar şelale hocam. yüzde on beşlik, yirmilik baba kağıtlarda aşağı yönlü şelale poz varken ons altının bu ağır resesyonda, küresel buhranda, piyasaların, reel ekonominin çöktüğü, globalde yaşanacak derin işsizliğe rağmen neden bunlar ayakta? Çünkü bunlar gerçek para kardeşim. Tamam mı? Bu kadar. Neyse. Öğreteceğiz dedik ya. Sevgili ve kıymetli takipçilerim. İyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu. İşte e, direndik, dayandık. Bu saatten sonra ons altında bakın teknik bir rakam veriyor. iki bin üç yüz altmış dolar üstündeki tüm saatlik, haftalık ve aylık kapanışlar ons altın için iki bin yedi yüz elli ve üstündeki rakamları bize getirecek. Ayrıca el yükseltelim. Birleşik Devletler'de iki değil üç faiz artışı da yapılabilir, indirimi de yapılabilir. Fakat faizler indiğinde büyük şokların yaşandığı anda ons altın çakılmayabilir. Tüm borsalar şelale olabilir. Bu da kapak olsun. Fiziki varlıklarda durun. Altının kağıdı olmaz kardeşim. Gümüşün kağıdı olmaz kardeşim. Tamam mı? Bir arkadaşımız bir yorum yazmış. Onu da söyleyelim. Goldman Hakan Ali Şahin. Kanalımızın adını da Goldman Hakan Ali Şahin olarak da çevirebiliriz. Sıkıntı yok. Hoşuma gitti çünkü. Güzel bir fikirdi, güzel bir düşünceydi. Bildiğim ve inandığım değerler dışında hiçbir şey anlatmayacağım ama namusum ve şerefim üstüne and içerim. Biz bu yola baş koyduk. Az kıymetlidir. Aza destek de sizdendir. Beğeniler, abonelikler gönlünüzden geçiyorsa gelsin. Hepsi bu. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.